Geceleyin bir Hırsız. Bölüm altı. Karar. Wallingford'la pek ilgilenmiyordum. Dikkatim iki kadınla meşgul olduğu için olayların dışına çıkmıştı. Her zamanki huzursuz hareketlerinin, rahatsız edici bilincinin ötesinde, bu dehşet verici günün ruhunu sarsan olaylarının onu nasıl etkilediğine dair hiçbir fikrim yoktu. Ancak sarhoş bir şekilde ayağa kalkıp, sandalyesinin arkasına tutunarak gözlerini çılgınca etrafta döndürdüğünde önümüzde kırılmalar olduğunu anladım. Sarhoş bir halde ayağa kalktığını söylerken bu kelimeyi bilinçli olarak kullanıyorum. Onun tuhaflıklarına, sarsıntılarına, seyirmelerine ve yüz buruşturmalarına aşina olduğum için yüzünde ve duruşunda daha önce hiç gözlemlemediğim alışılmadık bir şey olduğunu hemen fark ettim. Donuk bir ifade vahşiliği ve hareket belirsizliği. Mahkemeye hepimizle birlikte gelmemiş, nedense yalnız gelmeyi tercih etmişti. Ve şimdi yolda kendini güçlendirme fırsatını yakaladığından şüpheleniyordum. Durumunu gözlemleyen tek kişi ben değildim. Oturduğu yerden masaya doğru dikkatle yürürken, sorgu yargıcının ona eleştirel bir gözle baktığını ve jürinin şüpheli bakışlar ve fısıltılı yorumlar yaptığını fark ettim. Elindeki kitabı yere düşürerek kötü bir başlangıç yaptı ve kitabı almak için eğildiğinde sinirli bir şekilde kıs kıs güldü. Sorgu yargıcının tavırlarındaki sertlikten, ifadesine başlamadan önce olumsuz bir izlenim bıraktığını açıkça görebiliyordum. Tanık adını, yaşını, otuz üç ve mesleğini söyledikten sonra sorgu yargıcı, "Merhumun sekreteri miydiniz?" diye sordu. "Görevinizin niteliği neydi?" "Bir sekreterin olağan görevleri," diye inatla cevap verdi. "Merhum için ne yaptığınızı bize anlatır mısınız?" İş mektuplarını açtım ve cevapladım. Bazı özel mektuplarını da. Hesaplarını tuttum ve faturalarını ödedim. Bunlar hangi hesaplar olabilir? Anladığım kadarıyla merhum ticaretle uğraşmıyordu. Hayır, bunlar onun iç hesaplarıydı. Yatırımlarından ve kiralardan elde ettiği gelir ve yaptığı harcamalar. Merhumla şahsen ilgilendiniz mi? Yani bedensel rahatlığını sağlamak ve ihtiyaçlarını karşılamak gibi. Bir şey yapmak isteyip istemediğini görmek için zaman zaman ona bakardım. Ama ona hizmet etmek benim işim değildi. Ben onun sekreteriydim, uşağı değil. Ona kim baktı ve isteklerini kim karşıladı?
Başta hizmetçisi olmak üzere Bayan Norris ve tabii ki Bayan Monkhouse. Ama genellikle yemek, ilaç, kütüphaneden birkaç kitap ve lambası için birkaç mum dışında pek bir şey istemezdi. Odasındaki zil benim odamdaki zile bağlıydı. Ama geceleri onu hiç çalmazdı. Yani pratikte onun için her şeyi hizmetçi mi yapıyordu? Hiç de değil. Yemeklerinin çoğunu Bayan Norris pişirirdi. İlaçlarını hepimiz verirdik. Ben kitaplarını koyar ve dolma kalemini dolu tutardım. Bayan Monkhouse da mum kutusunu dolu tutardı. Çok az uyuduğu ve geceleri kitap okuduğu için en çok bu konuda titizlenirdi. Bize Bay Wallingford, dedi sorgu yargıcı kuru bir sesle. Epeyce boş vaktiniz olduğu izlenimini veriyorsunuz. O zaman size yanlış bir izlenim vermişim. Sürekli hareket halindeydim. İş yapıyordum. Esnaflara ödeme yapıyordum. Alışverişe ve ayak işlerine gidiyordum. Kimin için? Herkes. Merhum, Bayan Monkhouse, Bayan Norris ve hatta Doktor Dimmesdale. Ben herkesin hizmetçisiydim. Bayan Monkhouse için ne yaptınız? Bunun bu soruşturmayla ne ilgisi var anlayamıyorum. Sorgu yargıcı sert bir sesle. Buna karar vermek size düşmez, dedi. Soruma cevap vermeniz yeterli olacaktır. Wallingford sanki kulakları kelepçelenmiş gibi irkildi. Bir anda küstahlığı uçup gitti ve belli ki bir cevap bulmak için beynini yoklarken ellerinin titrediğini görebiliyordum. Birden aklına bir fikir gelmiş gibiydi. Çeşitli türden alışverişler, dedi. Mesela merhumun mumları vardı. Lambası Alman malıydı ve İngiliz lamba mumları ona uymuyordu. Bu yüzden Schneider'ın Sterin mumlarından paketler almak için kulenin yanındaki Sparrow Corner'da bir Alman dükkanına gitmem gerekiyordu. Bu yaklaşık yarım günümü alırdı. Sorgu yargıcı sert bir tavırla ve yorum yapmadan cevabı yazdı. Ancak bir avukat olarak tecrübelerim bana bunun tanığın dikkatini dağıtmak ve ardından gelecek daha önemli bir soruyu örtbas etmek için sorulmuş sahte bir soru olduğunu söylüyordu. Bu soru için sabırsızlıkla bekledim ve soru geldiğinde tahminim doğrulandı. Ya Doktor Dimmesdale, onun için ne yapmak zorundaydınız? Dağıtıcısı olmadığım zamanlarda bazen ona defterleri konusunda yardım ederdim. Ben oldukça iyi bir muhasebeciyim ama o değil. Doktor Dimmesdale muhasebesini nerede tutuyor? Muayenehanedeki masada. Eskiden çalıştığın yer orası mıydı? Evet. Doktor Dimmesdale sizinle birlikte mi çalıştı, yoksa defterleri kendi başınıza mı tuttunuz? Genelde tek başıma çalışırdım. Günün hangi saatinde orada çalışırdınız? Kural olarak öğleden sonra.
Doktor Dimmesdale hastalarını hangi saatlerde ziyaret ediyor? Günün çoğunda. Saat on iki gibi çıkıyor ve altı ya da yedi gibi bitiriyor. Muayenehanede genellikle yalnız olmanız için mi? Evet, genellikle. Sorgu yargıcı cevabı yazarken süper zeki jüri üyesinin koltuğunda kıpırdandığını fark ettim. Sonunda patladı. Zehir dolabı muayenehanede mi? Sorgu yargıcı sorgulayıcı bir tavırla Wallingford'a baktı. O da ani bir şaşkınlıkla ona boş boş bakıyordu. Soruyu duydun mu? Zehir dolabı orada mı? Bilmiyorum, olabilir. Beni ilgilendirmez. Muayenehanede dolap var mı? Bunu biliyor olmalısınız. Evet, orada bir dolap var ama içinde ne olduğunu bilmiyorum. Açıldığını hiç görmediniz mi? Hayır, asla. Ve bunu araştırmak için hiç merak duymadınız mı? Tabii ki duymadım. Ayrıca yapamazdım da. Kapı kilitliydi. Siz oradayken hep kilitli miydi? Evet, her zaman. Bundan emin misiniz? Evet, tamamen eminim. Burada süper zeki jüri üyesi hevesle talepte bulunurken sanki masanın üzerinden atlayacakmış gibi görünüyordu. Tanık o dolabın kilitli olduğunu nereden biliyor? Sorgu yargıcı biraz sinirlenmiş görünüyordu. Balığını dikkatle oynuyordu ve oltanın bu şekilde kaba bir şekilde sarsılması ona hiç yardımcı olmamıştı. Yine de kalemini bıraktı ve beklentiyle tanığa baktı. Wallingford'un ise nutku tutulmuştu. Görünüşe göre oldukça bulanık olan beyni birdenbire sorunun anlamını kavramıştı. Çünkü çenesi düşmüş, nemli ve solgun bir yüzle durmuş, şaşkınlık içinde jüri üyesine bakıyordu. "Peki," dedi sorgu yargıcı bir aradan sonra. "Kilitli olduğunu nereden biliyordunuz?" Wallingford büyük bir çabayla kendini toparladı ve cevap verdi. "Nereden biliyordum? Tabii ki kilitli olması gerektiğini biliyordum." Evet ama asıl soru bunu nasıl bildiğiniz. Bunun sebebi nedir? Dolaplar her zaman kilitli değildir. Zehir dolapları öyledir. Ayrıca Dimmesdale'in bu dolabı her zaman kilitli tuttuğunu söylediğini duydunuz. Size anahtarı gösterdi. Sorgu yargıcı bir kez daha cevabı not ettikten sonra kalemini bıraktı ve tanığa dikkatle baktı. "Şimdi Bay Wallingford," dedi. "Söylediklerinize dikkat etmeniz konusunda sizi uyarmalıyım. Bu ciddi bir mesele ve yeminli ifade veriyorsunuz.
Az önce zehir dolabının muayenehanede olup olmadığını bilmediğinizi söylediniz. Dolabın içinde ne olduğunu bilmediğinizi söylediniz. Şimdi ise zehir dolabı olduğu için dolabın kilitli olması gerektiğini bildiğinizi söylüyorsunuz. O zaman oranın zehir dolabı olduğunu bildiğiniz anlaşılıyor. Öyle değil mi? Hayır, o zaman bilmiyordum. Şimdi biliyorum çünkü Dimmesdale'in öyle olduğunu söylediğini duydum. Sonra orada çalışırken dolabın her zaman kilitli olduğundan kesinlikle emin olduğunuzu söylediniz. Bu, dolabın kilitli olduğunu kesin olarak bildiğiniz anlamına geliyor. Şimdi de kilitli olması gerektiğini bildiğinizi söylüyorsunuz. Ama bu bir varsayım, bir görüş, bir inanç. Şimdi sizin gibi eğitimli bir adam sadece bir inanç ile gerçek bilgi arasındaki farkı bilmelidir. Lütfen kesin olarak cevap verir misiniz? Dolabın kilitli olup olmadığını biliyor muydunuz? Yoksa bilmiyor muydunuz? Aslında bilmiyordum ama kilitli olduğunu varsaymıştım. Kapağı denemediniz mi? Kesinlikle hayır. Neden yapayım ki? Pekala. Jüri üyelerinden bu dolapla ilgili başka soru sormak isteyen var mı? Kısa bir sessizlik oldu. Sonra baş jüri dedi ki, tanığın ne demek istediğini söylemesini ve kendisiyle çelişkiye düşmemesini isteriz. Duydunuz mu efendim, dedi sorgu yargıcı. Lütfen bundan sonra cevaplarınızda daha dikkatli olun. Şimdi size son ilaç şişesi hakkında bir şey sormak istiyorum. Görünüşünde olağan dışı bir şey fark ettiniz mi? Hayır, hiç fark etmedim. Geldiğini bilmiyordum. O gün, yani çarşamba günü merhumun odasına girdiniz mi? Evet, sabah saat on gibi merhumu görmeye gittim ve ona bir doz ilaç verdim. Akşam da saat dokuz gibi bir şey isteyip istemediğine baktım ama istemedi. O zaman ona hiç ilaç verdiniz mi? Hayır, daha bir saat vardı. O zaman durumu neydi? Her zamanki gibi görünüyordu. Uyuklamaya meyilliydi. Bu yüzden fazla kalmadım. Onu en son o zaman mı canlı gördünüz? Hayır, saat on birden hemen önce tekrar baktım. O zaman da aynı durumdaydı. Oldukça uykuluydu ve onun isteği üzerine gazı kapatıp yanından ayrıldım. Mumu sen mi yaktın? Hayır, eğer isterse bunu her zaman kendisi yapardı. Ona hiç ilaç verdin mi? Hayır, sadece bir doz almıştı. Sana böyle mi söyledi? Hayır, bir dozun gittiğini görebiliyordum. Hangi şişedendi o? Orada sadece bir şişe vardı. Sadece bir doz alındığına göre bu yeni şişe olmalıydı.
İlaç ne renkti? Wallingford sanki bir tuzaktan şüpheleniyormuş gibi bir iki dakika duraksadı. Sonra inatla cevap verdi. Bilmiyorum. Size fark etmediğimi söyledim. Bunu hiç fark etmediğinizi ve geldiğini bilmediğinizi söylediniz. Şimdi de içinden sadece bir doz alındığını gözlemlediğinizi ve bunun yeni şişe olduğu sonucunu çıkardığınızı söylüyorsunuz. Bu ifadelerden hangisi doğrudur? Wallingford sızlanan bir ses tonuyla, "İkisi de doğru," diye itiraz etti. İlacı özellikle fark etmediğimi ve ne zaman geldiğini bilmediğimi kastetmiştim. Söylediğiniz bu değildi, diye karşılık verdi sorgu yargıcı. Yine de bunu geçelim. Bu tanığa sormak istediğiniz başka bir şey var mı beyler? Eğer yoksa onu serbest bırakacağız ve Bay Mayfield'ın ifadesini alacağız. Sanırım jüri Wallingford'a yem atmak isterdi ama görünüşe göre uygun bir soru bulamadılar. Ama ifadelerine muhtemelen okunaksız imzasını eklerken onu kötü niyetle izlediler ve titreyerek yerine dönerken gözleriyle onu takip ettiler. Hemen ardından benim adım okundu ve ben de masadaki yerimi aldım. Ama biraz gerginlikten de geri kalmadım. Çünkü her ne kadar sorgulamalara yeterince alışık olsam da bu tanık değil, sorgu yargıcı sıfatıyla yapılıyordu. Ve sorgu yargıcının eğer yeterince uyanıksa benim için kazabileceği bazı tuzakların olasılığının tamamen farkındaydım. Bununla birlikte yemin ettikten ve bilgilerimi verdikten sonra Rupert Mayfield, otuz beş, avukat, No altmış dört, Fig Tree Court, Inner Temple. Sorgu yargıcının uzlaşmacı tavrı her şeyin yolunda gideceğini ummama neden oldu. Merhumu ne zamandır tanıyorsunuz? Bu ilk soruydu. Yaklaşık iki buçuk yıl diye cevap verdim. Bayan Monkhouse'un bize söylediğine göre vasiyetini yerine getirenlerden biriymişsiniz. Evet. Bu kadar kısa bir tanışıklığın ardından neden vasilik görevine atandığınızı biliyor musunuz? Ben Bayan Monkhouse'un eski bir arkadaşıyım. Onu küçüklüğünden beri tanırım. Hem de babasının, daha doğrusu üvey babasının arkadaşıydım. Onun isteğiyle mi vasi tayin edildiniz? Sanırım bu öneri merhumun aile avukatı, benim de ortak mirasçım olan Bay Bradrip'ten geldi. Ama muhtemelen Bayan Monkhouse'la olan uzun süreli tanışıklığımdan etkilenmiştir.
Vasiyetname için başvuruldu mu? Evet. O halde vasiyetnamenin hükümlerini açıklamanıza hiçbir itirazımız olamaz. Bunları ayrıntılı olarak duymak istemiyoruz ancak merhumun mallarının elden çıkarılması konusunda bize genel bir fikir vermenizi rica edeceğim. Mirasın brüt değeri yaklaşık elli beş bin pound olup, bunun on iki bini gayrimenkul, kırk üç bini ise şahsi malları temsil etmektedir. Başlıca hak sahipleri şunlardır. Bayan Monkhouse'a dört bin pound değerinde bir ev ve yirmi bin pound değerinde para ve menkul kıymet. Rahip Amos Monkhouse'a beş bin pound değerinde arazi ve on bin pound yatırım parası. Madeline Norris'e üç bin pound değerinde bir ev ve arazi, beş bin pound değerinde menkul kıymet. Anthony Wallingford'a dört bin pound. Ayrıca iki vasiyetçiye biner pound. Hizmetçi, aşçı ve mutfak hizmetçisine de sırasıyla üç yüz, iki yüz ve yüz pound miras bırakılmıştır. Sorgu yargıcı verdiğim cevabı yazdı ve sonra onaylamam için yavaşça okudu. Aynı zamanda yedek bir kağıt parçasına hesap yaptı. Baş jüri üyesi de öyle yaptı. Jüriye bakarak, "Sanırım bu bize istediğimiz tüm bilgiyi veriyor," dedi ve hiçbir yorum yapılmayınca devam etti. Son birkaç ay boyunca merhumu çok gördünüz mü? Onu genellikle haftada bir ya da iki kez görürdüm. Bazen daha sık. Ama onunla fazla vakit geçirmezdim. Zamanının çoğunu yalnız geçirmeyi tercih eden, yalnız ve kitap kurdu bir adamdı. Sağlık durumuna özellikle dikkat ettiniz mi? Hayır. Ama son zamanlarda sağlığının daha da kötüye gittiğini gözlemledim. Size onun durumundaki bir adamın görmesi gereken özen ve ilgiyi görmüş gibi mi geldi? Bana ihmal edilmiş gibi görünmedi. Ne kadar ağır hasta olduğunu fark ettiniz mi? Hayır, korkarım etmedim. Onu sadece kronik bir hasta olarak görüyordum. Düzenli bir hemşiresi olması gerektiği hiç aklınıza gelmedi mi? Hayır ve buna izin vereceğini de sanmıyordum. Odasında kimsenin bulunmasından hoşlanmazdı. Bildiğiniz kadarıyla ölüm koşullarına ışık tutacak herhangi bir şey var mı? Hayır, hiçbir şey. Bu evde herhangi bir şekilde arsenik kullanıldığını biliyor musunuz? Örneğin sinek ilacı, ot öldürücü veya böcek ilacı. Hayır, bu evde kullanılan ve bildiğim ya da inandığım kadarıyla arsenik içeren herhangi bir şey gördüğümü hatırlamıyorum. Sizce bu mahkemeye iletilmesi gereken ya da jürinin kararını vermesine yardımcı olabilecek herhangi bir olgu ya da durum biliyor musunuz? Hayır, bilmiyorum.
Böylece benim incelemem de sona ermiş oldu. Yerime aşçı ve mutfak görevlisi geldi. Ancak anlatacakları çok az şey olduğundan ve bu az şey de tamamen olumsuz olduğundan sorguları oldukça kısa sürdü. Son tanık da dinlendikten sonra sorgu yargıcı jüriye hitap etti. "Şimdi beyler," dedi. "Şu anda mevcut olan tüm kanıtları dinledik ve iki yol seçeneğimiz var. Bunlar ya yeni kanıtlar elde edilene kadar soruşturmayı ertelemek ya da dinlediğimiz kanıtlara dayanarak bir karara varmak. Ben güçlü bir şekilde ikinci plana meyilliyim. Şu anda merhumun nasıl, ne zaman ve nerede öldüğü sorularına cevap verebilecek durumdayız. Ve bunu yaptığımızda görevimizi yerine getirmiş olacağız. Bu konudaki düşünceleriniz nedir beyler?" Jürinin hissiyatı çok açıktı ki soruşturmayı bitirmek ve işlerine devam etmek istiyorlardı. Ve bunu açıkça belirttiklerinde sorgu yargıcı özetlemeye başladı. Beyler, sizi uzun bir konuşma ile meşgul etmeyeceğim. Gerekli olan tek şey, kanıtları çok kısa bir şekilde özetlemem ve bunların ne anlama geldiğini belirtmemdir. İlk olarak ölüm nedeni. Merhumun arsenik zehirlenmesinin etkilerinden öldüğü iki tam nitelikli ve uzman tanık tarafından kanıtlanmıştır. Bu tartışmasız bir gerçektir ve tanıklıklarını reddetmek için herhangi bir nedenimiz yoksa ki olmadığından eminim, kabul etmeniz gerekir. Zehirle ölüm gerçeğini kabul edersek, merhumun zehri nasıl aldığı sorusu ortaya çıkmaktadır. Üç olasılık vardır. Zehiri kendi isteğiyle ve bilerek almış olabilir. Kaza ya da tesadüf eseri almış olabilir. Ya da zehir ona başka bir kişi ya da kişiler tarafından verilerek kötü niyetle verilmiş olabilir. Bu üç olasılığı göz önünde bulunduralım. Maktulün zehri kendi isteğiyle almış olabileceği iddiası üç açıdan son derece ihtimal dışıdır. Birincisi, maktul çoğunlukla yatalak olduğu için zehri elde etmesi neredeyse imkansızdır. İkincisi, zehrin niteliği. Arsenik genellikle cinayet amaçlı zehirlenmelerde kullanılırken, nadiren intihar amaçlı olarak kullanılmıştır. Bunun da mükemmel bir sebebi vardır. Arseniğin zehirleyenlere cazip gelen özellikleri, tat vermemesi ve yarattığı belirsiz semptomlar. İntihara cazip gelmez. Ne uygulamayı ne de sonuçlarını gizlemeye ihtiyacı vardır. Asıl ihtiyacı etkinin hızlı olmasıdır. Ancak arsenik nispeten yavaş bir zehirdir ve genellikle büyük acılara neden olur. İntihar için hiç de uygun değildir.
Üçüncü bir itiraz da uygulama şeklinin intihara hiç benzememesidir. İntihar eden kişi genellikle işi bitirmek için zehrini büyük bir dozda alır. Ancak burada bir haftadan bir yıla kadar değişen bir süre boyunca tekrarlanan küçük dozlar halinde verildiği açıktır. Ve son olarak maktulün zehri kendisinin aldığı varsayımını destekleyecek en ufak bir kanıt yoktur. İkinci durumu, yani kazayı ele alacak olursak, bildiğimiz tek olasılık ilacın dağıtımında bir hata yapılmış olmasıdır. Ancak Doktor Dimsdale ve Bayan Norris'in ifadeleri, hata olasılığının pratikte ihmal edilebilecek kadar büyük olduğuna sizi ikna etmiş olmalı. Elbette zehir, bizim bilmediğimiz bir şekilde ilaca, yiyeceğe ya da her ikisine yanlışlıkla karışmış olabilir. Ancak bunu kabul etmekle birlikte, aslında kararımızı akla gelebilecek ama bilinmeyen şeylere göre değil, bildiğimiz şeylere göre vermek zorundayız. Üçüncü olasılığa geldiğimizde, yani zehrin maktule başka bir kişi ya da kişiler tarafından ölümüne yol açmak amacıyla verildiği olasılığına geldiğimizde, bu olasılığın olumlu kanıtlarla desteklendiğini görüyoruz. Örneğin bir ilaç şişesi var. Çözünebilir formda büyük miktarda arsenik içeriyordu. Ancak iki tanık, Doktor Dimsdale'in muayenehanesinden çıktığında ya da maktulün evine teslim edildiğinde bu miktarda arseniğin içermediğine ve aslında içermeyeceğine dair yemin etmiştir. Dahası, Bayan Norris bu ilaç şişesini akşam saat altıda incelediğine ve o zaman küçük bir miktardan fazla likör arsenicalis içermediğine yemin etmiştir. Tamamen emindi. Uzman bilgisiyle konuşuyordu. Nedenlerini söyledi ve bunlar sağlam nedenlerdi. Dolayısıyla elimizdeki kanıtlar, öğleden sonra saat altıda o ilaç şişesinin bir drahmiden yaklaşık bir çay kaşığı kadar fazla likör arsenicalis içermediğini, oysa saat on buçukta hizmetçi tarafından maktule şişeden bir doz verildiğinde şişenin yaklaşık üç ons, yaklaşık altı çorba kaşığı kadar içerdiğini göstermektedir. Bu durum zehrin maktulün midesinde bulunması ve şişenin içindekilerin tam olarak analiz edilmesiyle kanıtlanmıştır. Buradan saat altı ile on buçuk arasında şişeye büyük miktarda arsenik çözeltisi konulmuş olması gerektiği sonucu çıkmaktadır. Tesadüfen girmiş olabileceğini düşünmek imkansız. Birisi koymuş olmalı ve bu kişinin bu zehri şişeye koymaktaki akla yatkın tek amacı maktulün ölümüne neden olmak olabilir. Ancak daha da ötesi, tıbbi tanıkların ifadeleri, maktulün daha önce de birkaç kez arsenik aldığını kanıtlamaktadır.
Aslında bir süredir, ne kadar süredir bilmiyoruz, nispeten küçük dozlarda arsenik alıyordu ve kronik arsenik zehirlenmesinden muzdaripti. Bu nedenle kanıtlar çok güçlü ve kesin bir şekilde bazı kişi ya da kişilerin geçmişte belirsiz bir süre boyunca kendisine arsenik verdiği sonucuna işaret etmektedir. Son olarak, zehri uygulayan kişi ya da kişilerin kimliğine gelince, elimizde hiçbir kanıt olmadığını belirtmeme gerek yok. Merhumun ölümünden bir dizi kişinin maddi anlamda fayda sağladığını fark etmişsinizdir. Ancak bu gerçek, olumlu kanıtların yokluğunda hiçbirine karşı bir şüphe oluşturmaz. Bunlardan herhangi birini zehrin uygulanmasıyla ilişkilendiren olumlu bir kanıt yoktur. Bu açıklamalarla birlikte, beyler, sizi delilleri değerlendirmek ve kararınızı vermek üzere yalnız bırakıyorum. Jürinin karara varması uzun sürmedi. Birkaç dakika süren heyecanlı bir tartışmanın ardından jüri başkanı oy birliğiyle bir karara vardıklarını açıkladı. Sorgu yargıcı, "Üzerinde mutabık kaldığınız karar nedir?" diye sordu. Merhumun kimliği belirsiz kişi ya da kişiler tarafından kasıtlı olarak ölümüne neden olmak amacıyla kendisine verilen arseniğin etkisiyle öldüğünü tespit ettik. Evet, dedi sorgu yargıcı. Bu aslında kimliği belirsiz kişi ya da kişilere karşı kasten adam öldürme kararıdır. Size tamamen katılıyorum. Elimizdeki kanıtlara göre başka bir karar vermek mümkün değil. Bu iğrenç cinayetin faili hakkında hiçbir ipucu elde edilememiş olması büyük bir talihsizlik. Ancak polisin soruşturmaları sonucunda katilin kimliğinin tespit edileceğini ve mahkum edileceğini umabiliriz. Sorgu yargıcının konuşması sona erdiğinde izleyiciler de ayağa kalkarak mahkeme salonundan çıkmaya başladılar. Bay Holman'la birkaç kelime konuşmak ve ondan raporunu iki nüsha olarak yazmasını istemek için bir dakika kaldım. Sonra ben de dışarı çıktım ve üç arkadaşımı girişin karşısında duran bir taksiye sıkışmış, hatırı sayılır bir kalabalık tarafından hortlak gibi bir merakla izlenirken buldum. Bu kalabalığın varlığı bana, önceden tahmin ettiğim korkunç şöhretin şimdi bile bizi sarmaya başladığını haber verdi. Akşam gazetelerinin özel baskıları çoktan çıkmıştı. En azından soruşturmanın açılış sahneleri basılmıştı. Gerçekten de Helberak Meydanı'na doğru kısa bir yolculuk sırasında birden fazla haber satıcısının hevesli alıcılardan oluşan küçük gruplara gazete dağıttığını gördüm. Ve bir keresinde açık pencereden korkunç bir belirginlikle içeri giren bir ses duyuldu. Sansasyonel soruşturma! Cenaze durduruldu.
Köşesine sinmiş Wallingford'dan, solgun yüzünde hafif bir çatıklıkla dimdik duran Barbara'ya baktım. Gözlerimi yakalayınca acı acı konuştu. Görünüşe göre üzerimize büyük bir yük bindiriliyor. Altıncı bölümün sonu.